Tango Alfa 3, Tango Mike Tango, Tango Alfa 2, Bravo India. Mehmet abi selamlar. Seninle bir iki QSO'muz olmuştu yine bu röle üzerinden. Şu an bu mevkiden seninle görüşebilmek güzel abi.
Çok teşekkür ederim Murat'ım, evet. Çok sağ ol, var ol. Tango Alfa 2 Bravo India. Ya, gerçekten kendimi bu şekilde başarılı buluyorum. İnşallah daha ilerleyen çalışmalarda daha güzel bir şekilde sizin 650'den de görüşmelerimiz olacak. Murat, senin sesini duymak güzel.
İnşallah abi, inşallah. Biz de motorun arkasına mobil anten bağladık. Yaklaşık 20-25 watt QYT ile çıkış yapıyoruz. Gerçekten şebeke açısından sıkıntılı bir yer. Kardüz Yaylası ile Dikmen Yaylası'nın ortasında nispeten biraz daha çukur bir mevkide. Öküzobası denilen bir mevki var. Burada bir gölet var abi. Onun kenarısındayız. Buradan seninle irtibat kurabiliyoruz. Gayet güzel abi.
Gerçekten çok, çok başarılı. Seviniyorum işte, sadece sohbetle olmuyor bu işler. Gittiğimiz yerlerde böyle QSO'larla birbirimize rapor vermek, rapor almak çok mutlu oldum. Hep Emrah'la senin de bana keyif verdi. Tango Alfa 2, Bravo India. Burası Tango Alfa 3, Tango Mike Tango.
Abicim aynı şekilde biz de çok mutlu olduk. Gerçekten heyecan verici. Buradan ta Bursa'dan İnegöl'le sizle görüşmek gerçekten heyecan verici. Tekrardan görüşmek dileğiyle hayırlı günler diliyorum abi. Biz yavaştan toparlanırız. O yüzden şimdilik piyasaya ara veriyoruz. Belki başka mevkilerden de deneme yapabiliriz. Bu frekansta dinlemede olursan abi tekrar çağrı getiririz diğer yaylalardan. Her yerden geliyorum.
İşte dinlemede olacağım. Gerekirse buradan da konuşuyorum. Size hayırlı gezmeler diyeyim. Görüşme dileğiyle. Tango Alfa 2, Tango Tango Victor, Tango Alfa 2, Bravo India. Sohbet için gerçekten çok keyif aldım. Görüşme dileğiyle heyecanla ve keyifle cihaz başında sizin çağrılarınızı bekliyoruz. Görüşme dileğiyle 73.
Abi görüşmek üzere. Selamlar, saygılar. Tango Alfa 3, Tango Mike Tango, Tango Alfa 2, Bravo India. Selametle. 73.
Video devam ediyor. Ben de sonlandırayım.
He, tamam.
Tango Alfa 3, Tango Mike Tango, Tango Alfa 2, Tango Tango Victor. Mehmet abi selametle, kendine iyi bak abi. Tekrar görüşmek üzere. Hayırlı günler 73.
Çok teşekkür ederim. İki ayrı motorla mısınız? Motorize mi yoksa tek tek mi? Yani tek motorla iki kişi veya iki motorla
Tutayım mı? Etkiliyor mu?
Abi 4 motoruz. 4 arkadaş şu an 4 motoruz. Herkes de tek motor olarak bu şekilde bir tur yapıyoruz.
Tamam, çok güzel. Yanındaki bulunan diğer arkadaşlara da diğer 4 kişiye 2 artı 2'ye yani şöyle söyleyelim. Tango Alfa 2, Tango Tango Victor artı grup hepsinde 73. Burası Tango Alfa 3, Tango Mike Tango.
Sağ olasın abi, teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Tango Alfa 3, Tango Mike Tango, Tango Alfa 2, Tango Tango Victor, Kesme Grup. Allah'a emanet. 73.